Görsel basınımızın değerli temsilcileri. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi ulusumuzun doğasına en uygun yönetim biçimi olan ve kazanılması için bu toprakların şehit kanlarıyla sulandığı Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde Atatürk anıtına çelenk sunma töreni için burada toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşımızın okunması ve şanlı bayrağımızın göndere çekilmesi.
Gelin arkadaşlar.
Bütün okullar çelenk sunma töreni için bayrak, filama al!
Gel, gel, gel. Arkadaşlar biraz daha gelelim geriye. Oradan mı alıyorsunuz? İyi misiniz öyle?
İyi de güneşe karşı niye?
Hazır ol! Dikkat! Rize Valiliği çelengi arz ederim. Hazır ol! Çelenk al! Uyguladım! Al! Kırk alın! Çelenk bırak!
Önüme niye geçtin?
Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim.
Şimdi sizleri başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal etmiş şehitlerimizin ve gazilerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, hemen ardından Reşadiye Zihni Derin Ortaokulu Müzik Öğretmeni Elif Köse Yılmaz yönetiminde ve belediye bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gülle bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal.
Bütün okullar bayrak flama indir.
Rahat! Sayın Valim, Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamaları çerçevesinde Atatürk Anıtı'na çelenk koyma töreni burada sona ermiştir. Bayram kutlamalarına bugün saat 13.30'da Valilik önünden başlayıp İsmail Kahraman Kültür Merkezi yanından dönülüp 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda sona erecek olan 100 metre uzunluğundaki bayrak ile kortej yürüyüşü yapılacaktır. Akabinde Rize Belediyesi'nin düzenleyeceği sahne etkinlikleri ve ikramlar yapılacaktır. Cumhuriyet Bayramı 100. yıl kutlamalarına yarın saat 10.30'da Valilik tören alanında yapılacak kutlama töreniyle devam edilecektir. Arz ederim.